Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir'in Sonra Döndüm Dedim Ki Dış Gecemi sözlerini söyleyerek yepyeni bir kare paylaştı. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir kendi Instagram hesabında, Twitter hesabında yepyeni kareler paylaşıyor ve yepyeni bir not düşüyor. Ee, yeni sözleriyle herkesi etkilemeyi başarıyor. Ben de sizler için sundum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yepyeni resimle, yepyeni görüntüyle yine sizlerin karşınızda. Ee, ve Demet Özdemir çok güzel e, bir görüntüsü var ve doğal saçlarıyla da herkesin e, sevgisini kazanmayı başarıyor ve e, yepyeni bir lansman düzenlendi. Lansmanda da Pantene ürünlerinin ne kadar iyi bir ürün olduğunu bir daha e, herkese bahsetti Demet Özdemir. Umarım sizler de beğendiniz arkadaşlar. Yepyeni karelerle ve e, lansman gecesinden de yepyeni kareleri sizlerle paylaştım. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere. İyi seyirler.